Yeni bir sabah kümesi açma serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Yine kafamda fesim, üstümde paltom. Havada yine buz gibi. Bugün dikkat ederseniz kümesi dışarıdan değil içeriden açıyoruz. Çünkü akşamları çok soğuk ediyor. Dışarıda bulunan karışık sürümüzü içeri kümesi ediyoruz. Tabi bu süreçte her sabah geldiğim zaman dışarıda firar etmiş, kaçmış hayvanları da görebiliyoruz. Yani şu an dışarıda bunlardan habersiz hayvanlar var. Bir onlara bakalım isterseniz ne yapıyorlar. Bak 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 bak. Bir tane brako var arkadaşlar. Brakel tavuk horozlarımızdan birisi kaçıvermiş, firar etmiş. Dün gece görememişiz. Sen neredeydin oğlum? Nereye kaçtın da ben seni bulamadım da sonra içeri demedim. Sonra aşağıda bir tane de Brahmamız var. Bu da yine bir yerlerden firar etmiş ve dışarıda kalmış. Bunlarla da yetinmiyoruz arkadaşlar. Devam ettiğimiz sürece görüyorsunuz ki yine dışarıda brakeller var. Bizim yakışıklı var. Yakışıklı uyuyor. Yakışıklının daha önce uyuyuşunu hiç gördünüz mü arkadaşlar? Yakışıklı bu şekilde uyuyor işte. Kafası aşağı doğru sırtarak uyuyor. Bir değişik. Yaşlılık var ya, kötü bir şey. <laughs> Bizim yakışıklı küllü bunamış. Bunak yakışıklı seni. Neyse hadi gidelim arkadaşlar ve kümesimizi dışarı çıkartalım. Kümes halkımızı. Sabah kümesi açma serimizin yepyeni bölümünde eğlenceli bir gün inşallah sizlerle birlikte yaşayacağız şimdi. Horozlarımız ben kümese gelir gelmez ötmeye başladılar her zamanki gibi. Ötsünler bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi hayvanları dışarı çıkartalım. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Ben varken çıkacak mısınız acaba? Çok merak etmiyor değil. Ha. Haydi çıkın. Hadi çıkın bakalım. Hadi çıkın. <laughs> Bak bak bak. Evet arkadaşlar. Böyle de güzel bir ortam. Bütün sürü boşaldı. Boşalmaya da devam ediyor. Çıkın çocuklar, çıkın. Saklanırım burada. Orada otursam hayatta çıkmazlar. Oy maşallah. Tozu dumana kattınız ya. Az tozu dumana. Çık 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 oğlum çık. Aferin oğlum ha. Çık oğlum çık. Aferin oğluma. Bayağı bir hayvan çıktı şu an, halen daha çıkmaya da devam ediyor. Tabii ben de bu durumda çok mutlu oluyorum arkadaşlar. <laughs> Cücesinden büyüğüne, büyüğünden küçüğüne, güzelinden çirkinine her tür tavuk bizim burada var. Şimdi sizlerle birlikte sabahın ilk saatlerinde yemlenen tavuklarımızı da paylaşayım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Sürümüzü dışarı çıkarttık. Keyifleri yerinde. Daha bir dışarı daha çıkartacağım arkadaşlar. Şimdilik başlangıç bu sadece. Hayvanlarımızı şöyle sabah sabah bir yemlensinler. Biraz karınlarını doyursunlar. Dadaşlar diyarının şu ayaz vurmuş karına bütün tavukları, horozları çıkartacağım inşallah. Ama güzel güzel bir yemlensinler. Uyuyan güzel bayağı acıkmış. Uyuyan güzelim, ne yapıyorsun sen? Normalde yerlerde seni görmek bir mucize. Genelde dağların adamı olduğun için dağlarda gezersin. Ballı, ya ballı sana ne demeli?
Kümes içerisinde sana aferin, hiçbir horoza dövmüyorsun ya. Sana helal olsun. Ballı çok karakterli bir horoz çıktı arkadaşlar. Hiçbir horoza bulaşmıyor kümes dışında. Helal olsun. Ve 3 silahşörlerimiz. 3 karabela kümesimin büyücüleri. İşte buyurun buradalar. Siyah siyah dolanıyorlar. Ballı'nın fedaileri rolünde devam ediyorlar hayatlarına. Bizim ispikçi. İspikçiyi çok merak ediyordunuz ya. Buyurun size ispikçimiz. İspikçi de yine kümesteki birçok olayı gözlemleyerek ispiklemeye devam ediyor arkadaşlar. Diğer yandan da yine bizim o tatlı tatlı nerede bizim şey nerede? Devlet ajanı nerede bizim? Bir tane devlet ajanı vardı. Bu devlet ajanı nerede? Devlet ajanım neredesin oğlum? Neredesin kızım? Bir tane ajanımız var. Onu bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Ajan. Şşt, ajan. İşte bulduk. Bu da bizim devlet ajanımız Sussex tavuğumuz arkadaşlar. Sinsi sinsi her noktada gezer. Bütün kafesleri dolaşır. Bütün istihbaratı toplar. Devlete iletir. <laughs> Ulan kerata. Senin de gözüm üstünde. Zannedersin ki bilmirəm. Her şeyin farkındayım. Haberin yok senin. Hey gidi hey gidi. Seni gidi seni gizli ajanım benim. Devlet adamı bu. Kovboy nerede? Kovboyu göre. Oy kovboyum benim. Bu da benim can kovboyum arkadaşlar. Bütün ırklarımız, karışık sürümüzdeki ırkları sırasıyla bu şekilde göstereceğim sizlere. Çünkü kovboyumu çok seviyorum. Kovboy kan değişimi için kümesimize geldi. Tipsiz mipsiz dursa da ilerleyen süreçlerde oldukça yakışıklanacak ve birçok tavuğun canını yakacak arkadaşlar. Gümüş sibritim nerede? Bay Füzuli içeride. Füzuli içeride. Gerekli gümüş sivritimiz dışarıda ve bizim yakışıklının kopyası. <laughs> Klonladık ya yakışıklıyı. Klon yakışıklı da dışarıda. Şimdi bu yakışıklıyla ispikçiyi bir araya alacağız arkadaşlar. Sizin dediğinizi dinleyeceğim. O yüzden kafese alacağız bunları. Bunu ve diğer ispikçi tavuğumuzu bir araya alacağız. Gel gir içeri. Gel gir. Gel gir. Gel. Gir içeri. Gir. <laughs> Girmiyor da içeri ya. La herkesin de dayak yersin. <laughs> Arkadaş alacağım içeri. İspikçiyle birlikte şuraya alacağım onları. İkisini birlikte buraya eşleyeceğiz. Hatta bakalım bu videoda başarabilirsek hep birlikte yapalım bu işi. Hemen şu dakikada. Önce yakalayalım bizim. Nerede bizim ispikçi ve şey? İşte klon. Yakışıklının klonu ne yapıyorsun orada? Ha? Klon yakışıklı seni. <laughs> Koşmayı da biliyormuş. Yan ya öyle de hızlı koşuyor ki arkadaşlar. Bayağı bir yani hayvan bayağı bir dinamik, sağlıklı duruyor. Maşallah. Bir önünü göremiyor bazen. Az kaldı bana saçları da böyle yana doğru atmış. Sol taraf açık taramışlar dersin saçlarını hayvanımızın. Ama muhteşem duruyor maşallah. Şimdi seni içeri alacağım. Senin yanına da ispikçiyi atacağım. İspikçi atır. Senin sayende kimse ispikleyemeyecek. Sen ispikçinin hakkından gelirsin içeride diye düşünüyorum. O yüzden gel ispikçiyle bir Seni kara kocaya da ha? Olmaz mı? Gel bak seni ispikçiyle tanıştıracağım. İspikçi seni döver ama olsun. Gel la. La gel işte, beni sinir etme bak yakalarım ha. Yakalarım. Affetmem yakalarım. Affetmem yakalarım dedim ben sana ama. Dedim ama yakalarım diye dinlemedin. <laughs> Yani sen gelsen tatlı tatlı beni uğraştırmasan ispikçiyi de getirim dur yana. İspikçiyi kolay yakarız ha. İspikçiyi çok kolay yakalarız da önce ispikçiyi bulmamız lazım. Sessiz sessiz hareket edelim çünkü ispikçi çok oldukça uyanık bir tavuktur arkadaşlar. İspikçiyi gördüm şimdi arkadan yanaşacağım. Saçları çokken beni göremez. Arkadan sinsi sinsi yaklaşacağım. İspikçinin ünlüğüne çökeceğim arkadaşlar. Bak gördü şu an beni, bak nasıl da seziyor bak. Kafasını döndürdü yan. Horoz haber verdi. Lan nasıl da kaçırttık. Hep ulan var ya, ulan büyücüler sizi Karabela onu şey yaptı, şaşırttı. <laughs> Lan, lan, lan. Ulan ispikçi kaçabileceğimi mi zannetmişsin ben de arka saçların görünmüyor oğlum sen. <laughs> Evet arkadaşlar, ispikçimizi de yakaladık. Hanımefendimiz safkan bir rahibe fizandır. Şimdi gümüş fizanla bunu eşleyeceğiz. İspikçi yeni evine hoş geldin. Biraz yaşça senden küçük bir horozla eşleyeceğiz ama seni olsun. Onu adam edersin sen. Öğretirsin haydi. Git. Bakalım. Evet ispikçi içeri girdi. Bayağı güzel oldu dur. İkisi birbirine yakıştı. Sonuçta ikisi de fizan. Çok değişik şeyler çıkar. Yumurta alabilirsek eğer. Amacımız ne? Aynı ispikçi gibi kümes içerisinde birbirinden güzel hayvanlar elde edebilmek arkadaşlar. Bunları elde edebilirsek sıkıntı olmayacaktır. Modifiyeli Şahin'im, gümüş zibritim, modifiyeli Şahin'im ispençtir bu arada. Düşünenler varsa web sitemizi ziyaret etmeyi unutmasınlar. <laughs> Yorulduk la. İspikçiye dikkat ettim. Hemen folluğa çıktı arkadaşlar. Demek ki yumurtası var ispikçinin. Bakın yukarıda folluğa girdi hemen. Ulan ispikçi. Dur daha bismillah ya. Bugün geldin şimdi hemen yumurta mı salacaksın? Neyse sal. Sal hemen makineye yükleyeyim. Hemen hemen. Arkadaşlar şimdi sürünün tamamını dışarı salacağım. Hayvanlar sabah sabah biraz yemlendiler. Şimdi kapıyı açalım biraz da dışarı çıksın. İşte hayvanların üşüdüğünü fark edince gece, çünkü hayvanlar alışmış yaz sezonundan her gece gelip şurada yığılıyordular. Burada da hayvanlar ister istemez üşüyor. Ama bu şekilde üşüme göremezsiniz arkadaşlar. Bu şekilde daha çok hayvanlarımız içeride bak sıcak ortamdan çıktılar. Şu an hepsi birbirine sağlıklı duruyor. Şimdi dışarı açalım. Biraz da dışarı çıksın dolaşsınlar. Bismillah. Al hadi. Önce bizim <laughs> kara belalar dışarı çıkıyor. Kara belalar işini biliyor arkadaş. Bak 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 bak. Maşallah subhanallah. Yayılın çocuklar. Yayılın çocuklar.
Hay maşallah, hay maşallah. <laughs> Ponim geldi. Pony gel gel. Gel ben içeri yiyeyim. Ponim benim. Ponim. <laughs> Gel ponim gel gel. <laughs> Ponim benim, ponim, ponim, lesim, lesi. Pony, lesi. Hani sabah kümes açınca sizi görmek de beni çok mutlu ediyor, biliyor musunuz Pony? Biliyor musunuz Lesi? <laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Arkadaşlar burada da bir tane köpek var. Pony demin ona bağırdı zaten. Bakın. <laughs> Tamam la uyuma Lesi ona. <laughs> Pony çok sinirli ve çok kıskanç. Bunu yiyesi geliyor. Büyük bir şey. Bu köpek geçici süreliğine arkadaşlar gidecek buradan. Ne yazık ki bizim değil. Başkasının götürecekler. Öyle birkaç gündür bizim burada misafir kaldı. Sabahlar buna da yem yediriyorum yani. <laughs> Pony ile birlikte, ama Pony o kadar kıskanıyor ki o köpeği, yeni olan köpeğimizi. Pony sen çok mu kıskançsın kızım? Ha? Ama sen çok kıskanç olma. O da bir can. O da bir canlı. Ha? Ama gidecek hem. Canını sıkma sen Pony'm benim. Canı yerim. Ah. Ah. Ah, lesim benim, lesim benim, aslanım, aslanım. <laughs> Aslan lesi. Tamam hadi siz oynayın, ben videoya devam edeyim. Dışarıda Türkan tavuğumuz, yani bizim Tokyo. Keyifler yerinde takılıyor arkadaşlar. Tavuklarımızın birçoğu dışarı çıkarken birçoğu da içeride kaldı. Güneşlenen Vayando horozumuzu da gözümüzden kaçmıyor. Bizim Trump'ın yeni mirasçısı. Yerini alacak inşallah bu tavuğu horozumuz ve Trump'ı elegal edeceğiz. Karabelalar bayağı bir büyüdüler arkadaşlar. Ayam Cemani kırmızı Hint karışımı bir ırk oldukları için hem dayanıklılar, hem gurk makinesiler, hem de bu o kadar tipliler. Bizim kümesin büyücüleri kim diye sorarsanız buyurun size karabelalar. Arkadaşlar bugün kümeslerin birçoğunu açaverdik mi veremedik. Gidelim şöyle brahmaları ve bizim clean neighbor'ları da dışarı alalım. Kapılarını açalım. Onları da görün, gözlemleyin. Bu arada dışarıdaki bütün tavuklarımız güzel güzel. Bakın beyaz şimşek de geliyor. Yan tarafında burada böyle brakel takımı görüyorum. Bayağı güzel bir brakel takımı var. Lan Pony tamam ya. Tamam. Gidecek o zaten. Tamam Pony, sakin ol. Pony'm tamam, seni biz bırakmıyoruz. Korkma ya. Bu kadar da kıskanmaya gerek yok. <laughs> <laughs> Pony çok sinirleniyor arkadaşlar. Ama haklı Pony. Dur Lesi dur. Pony çok haklı arkadaşlar. Şimdi o köpek peşime geldiği için Pony ister istemez kıskanıyor. Bu fare nereye gidiyorsun lan? Oo, fareyi gördünüz. Çıkabilirsiniz çocuklar. Hadi buyurun. Buyurun dışarı. Buyurun. Buyurun beyler hanımlar. Dışarı hadi. Gelin yeminizi suyunuzu için. Senin de o da paçan yine kim yer ya? Paçasını bu hayvanın. Bir de yine gece gıtlamış belli. Paçası kanıyor. Bir içeri bakabilir miyim? İşte. Yumurta da yok başka. Şöyle bir dışkılara baktık. Buranın da artık temizlik zamanı gelmiş arkadaşlar. Yakında temizleyeceğim. Maşallah. Hadi çık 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 çık. Clean neighbor'ları dışarı çıkartalım. Hadi bismillah. Clean'lerin yerini temizledim bu arada bakın. Ortalığı bayağı temizledik buraları. İçeriği de temizledim. Bismillah çıkın bakalım. İçeriği de temizledim de bir gecede nasıl pisledi siz şu kümesi ya. Anlamıyorum sizi clean'lerim benim. Horozum. He torun. Torun oğlum. Nasıl pislettiniz burayı ya? Bunu da çıkalım arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar büyük başların yanına gidiyoruz. Büyük başlarımız kim diye sorarsanız <laughs> Brahmalar. Blue yani Black Brahmalarım hayırlısıyla dışarı çıkacaklar. Havada güneşli. Karla biraz dolaşıp oynamalarını hem de yemlenmelerini istiyorum. Dışarıyı çok seviyor zaten bizim Brahmalar. Bir de büyük ırk oldukları için elimizden geldiğince arkadaşlar hayvanlara güzel bir ortam sunuyoruz. Zaten yerlerini de temizledim. Bakın videosunu çekmemiş olabilirim ama kötü adamın ve ailesinin şu güzel pontik pontik hayvanlarımızın her birinin yerine bakın bu şekilde eripatı serdik, temizledik çok şükür. Şimdilik iyiler. Eripat candır ya. <laughs> Brahmalarım nereye gittiniz siz öyle hanımla beyler? Ha?
Siz nereye gittiniz? Bu hava soğuk değil mi? Brahmalar çok değişik bir hayvan arkadaşlar. Uysal, görünüş olarak da gerçekten tam bir süs tavuğu ve horozu diyebiliriz Brahma ırkına. Çünkü muhteşem bir görüntüleri var. O kişilik yapıları insana aşık ettirtiyor Brahma'yı. O yüzden Brahma bitmeyen bir piyasaya sahip. O yüzden Brahma bu kadar popüler. Çünkü karakter yapıları gerçekten çok güzel arkadaşlar. İnsanları sevindirebilecek bir karakter yapıları var. Hele şu hanımların tatlılığına bir bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah, aşağı maşallahlarınızı bekliyorum. Çok güzeller ya. Sizlere maşallah hanımlar. Hanımlardan biri tekrar içeri girdi, yumurta salacak muhtemelen. Biz o ara sultanları çıkartalım. Her hafta sürekli her sabah kümes açma videolarını çekmiyorum biliyorsunuz. Ara ara böyle ses çekiyorum. Bunlara da, sultanlarımızı da kümesini temizledik, eripat serdik. Sultanlarımız da bir o kadar tatlı ve kalitelidir. Onların da yumurtaları başladı artık. Yumurta da salıyorlar çok şükür. Bakalım sırasıyla arkadaşlar bütün ırklarımızı yumurtalarını deneyip sonradan siteye ekleyeceğiz. Haberiniz olsun. Web sitemizi takipte kalın. Stok girer girmez sipariş verebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü bu videonun da sonuna geldik. Kümesimizi açtık. İçeriden dışarıya çıktık. Videomuz da biraz uzun oldu gibi. Kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda görüşürüz. Dadaş'ın sesiyle, Dadaş'ın neşesiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.